Yani 1 bölü 5'ini satacağız. Ne kadar kaldı düşüneceğiz. O kalanını da 8, 3 bölü 8'ini satacağız. Tekrar kalan hesaplayacağız. Oradan tekrar satacağız ve kalan da en son 12 metre olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi burada iki yollu yapılabilir gene. En kolayı gene çok rasyonel işlemlere bulaşmak istemiyorsak bir top kumaşın tamamını x metre değil de hem 5'e hem 8'e hem 3'e bölünecek şekilde bir sayı seçersek daha rahat olur. Yani biz o bir top kumaşı mesela 120x alalım gene. 120x diyelim biz buna. 5, 8, 3'e bölünsün diye böyle yaptım gene. Şimdi 120x'in 5'te 1'i ya da 1 bölü 5'i nasıl bulunuyor? Çarpılarak biliyorsunuz. Yani 120x'i 1 bölü 5'te çarparsanız yani 5'e bölmüş olacaksınız. 24x bu satılan. X satılan bu. Birinci satılan bu. Şimdi kalanı hesaplamak lazım. 120'den de 24 çıkarsa 96x kalıyor. Bu kalan şu an. O müşteriyi gönderdikten sonra kalanını hesapladık. Bu kalıyor. Tekrar bunun 3 bölü 8'ini satacağız. Yani 96'nın 3 bölü 8'ini, 120'nin değil. 96'nın 3 bölü 8'i 96 ile 8 sadeleştirirseniz 12 oluyor galiba. 3 ile çarpınca 36x satılıyor. Bakın bu kutu için aldığım satılanlar. Bu kadar sattık bu müşteriye. Tekrar onu gönderdik ve ne kadar kaldı hesaplayacağız. 96'dan da 36 çıkarsa 60x kaldı en son. Bunun tekrar 1 bölü 3'ünü satıyoruz. 1 bölü 3. Yani 20x satıyoruz. Tekrar 60'tan 20 satınca geriye ne kalıyor arkadaşlar? 40x kalıyor. İşte bu en son kalan da neymiş arkadaşlar? 12 metreye denkmiş. Yani 40x 12 metre ediyormuş burada. Biz 120x'i bulacağız bir top kumaşın. 120x dediğimiz şey 40x'in 3 katıdır. Yani 3 çarpı 12 dersek demek ki 36 metreymiş başlangıçtaki diye düşünebiliriz. Bilmiyorum açıklayabildim mi? Yani çok küsuratlarla uğraşmak istemiyorsanız bu kesirlerin paylarına da bakarak 5, 8, 3 dediği için ben burada 120x gibi bir sayı seçtim. Onun 5'te birini sattım. Yani 24 sattım. Ne kaldı hesapladım? 96. Şu maviler kalanlar. Bu baştaki zaten. 24 satıldı. 96 kaldı. 36 satıldı. 60 kaldı. 20 sattık. 40 kaldı. Bu şekilde hesapladık. Ve 40x 12 denkleştirirsek 120x 3 kat olacağına göre 36 metre olduğunu düşünebiliriz. İsterseniz şeyi de anlatayım sadece söylemek için. Yani x diye de başlayabilirsiniz. Yani ben beceremem hocam bu 120 bulamam diyorsanız da onu da söyleyelim. Biraz daha karmaşık. Neden? Şimdi diyelim ki şu Kalan diyelim. Satılanı ayırabiliriz böyle. Şimdi başlangıçtaki x olsun mesela bu. X. Ne kadar satılıyor bunu şimdi? Satılan ne oluyor şimdi? 1 bölü 5'i. Yani x bölü 5 satılıyor. Ne kalıyor? 4x bölü 5. İşte böyle gitmek daha zor. Şimdi 4x bölü 5 kaldı. Birinci olaydan sonra. Onun 3 bölü 8'ini satacağız. Yani 4x bölü 5 ile 3 bölü 8'i çarpacağız. O da sadeleştirince 3x bölü 10 oluyor galiba. Bu satılıyor. Tekrar 4x bölü 5'ten 3x bölü 10'u çıkartacaksınız. Buraya bulacaksınız. Yani buradan gitmek biraz daha zahmetli. O şekilde söyleyeyim. Geldik. Soru 8'e galiba. Evet. Bir otobüsteki erkeklerin sayısının kadınların sayısına oranı 3 bölü 2'dir. Otobüse 4 evli çift binip 3 erkek inince erkeklerin sayısı kadınların sayısından 5 fazla oluyormuş. Falan filan. Gene bunu tablo halinde yapabiliriz. Baştaki sorularda olduğu gibi. Tablo tarzı yapmaya çalışalım. Erkek ve kadın olarak düşünelim bakalım şöyle. İşte birinci durum ve son durum diye ayıralım işte. Erkekler ve kadınlar diye. Şimdi en başta erkeklerin sayısının kadınların sayısına oranı 3 bölü 2'ymiş. Bu ne demek? Yani erkekler 3x ise kadınlar 2x. Oran çünkü 3 bölü 2'ymiş. Bu başlangıç. Şimdi 4 tane evli çift binerse oradan evli dediğin zaman işte 4 erkek 4 bayan sonuçta. Oradan bir 4 erkek geliyor. Ama 3 erkek de indiğine göre yani buradan kayıp kazanca baktığımız zaman bir erkek fazlalaşmış olacak. 4 evli çift bindiği zaman buradan gelen 4 erkek olacak ama 3 erkek de inmiş. O zaman sonuçta net olarak bir erkek fazlalık olacak. O zaman ikinci durumda 3x artı 1 oluyor erkeklerin sayısı. Kadın sayısı ne oldu şimdi? 4 evli çiftten 4 kadın geldi. Ama inen yok kadınlardan galiba. Yok. O zaman kadın sayısı 2x artı 4 olarak arttı. İkinci son durumda daha doğrusu. Şimdi o zaman işte diyor ki bu son durumda erkeklerin sayısı kadınların sayısından 5 fazla oluyormuş. Yani şu sayı 3x artı 1 şundan 5 fazlaymış. Yani 3x artı 1'den çıkarırsak 2x artı 4'ü aradaki fark 5 olacak. Erkekler daha fazla tabii. Ondan erkeklerden kadınlar çıkarttık. 3x artı 1 eksi dağıtınca eksi 2x eksi 4 eşittir 5 oluyor. 3x'ten 2x çıkınca x, 1'den 4 çıkınca eksi 3, karşıya geçince 8 oluyor. X 8 ama cevap 8 değil. Bakın hemen işaretlemeyelim. Şimdi Başlangıçtaki yolcu sayısı soruluyor. 3x tane erkek, 2x tane kadın. Yani toplam mevcut 5x en başta. O zaman 5 kere 8 40 yolcu olduğunu en başta söyleyebiliriz. Bakın tablo şeklinde yaptım gene işte. Birinci durumda erkekler 3x iken kadınlar 2x diye. Son durumda 4 evli çift bindiği için 4 erkek geldi ama 3 erkek de inince bir erkek fazlalık olacak sadece. Kadınlarda inen yok, binen var. 2x artı 4. Ve bu son durumda da 3x artı 1 sayısı 2x artı 4'ten 5 fazlaymış. Bunu nasıl anlatabiliriz? 3x artı 1'den 2x artı 4'ü çıkarınca 5 olur diyerek denklemi kurduk ve x'i bulduk. Ama cevap 8 değil. Çünkü mevcut sayısı 3x artı 2x'ten toplam mevcut 5x'ti. O yüzden 40 bulduk sonucu. Soru 9. Bir kesrin değeri 1 bölü 2'dir. Bu kesrin payına 4 eklenir. Paydasından 2 çıkarılırsa değeri 2 bölü 3 oluyor. Kesrin payı paydasının toplamı kaç olur? Şimdi bir kesrin değeri 1 bölü 2 demek. Yani bu 1 bölü 2 de olabilir. 2 bölü 4 de olabilir. Sadeleşmiş de olabilir. Sonuçta bu yani bu 15 bölü 10 da olabilir. O yüzden biz bunu 1 bölü 2 kesin değeri deyince biz kesrini alacağız arkadaşlar. 1K'ya 2K alacağız. Yani K bölü 2K alacağız işlemi yürütebilmek için. Başlangıç kesrimizi bu alacağız. 1 bölü 2 oran çıkması için. Şimdi bu kesin paydasına 4 ekliyormuşuz. Yani payda neresi? İşte pay yukarısı. Payına 4 ekliyormuşuz buraya. 4 ekliyormuşuz. Paydasından da 2 çıkartıyormuşuz. Bu yeni oluşan kesir de 2 bölü 3'e denk oluyormuş. İşte bunu 2M, 3M gibi yazmamıza gerek yok burada arkadaşlar. Çünkü burada herhangi bir işlem yapılmayacağı için direkt 2 bölü 3 alabilirsiniz. Ama baştakini 1 bölü 2 direkt alamazsınız. Çünkü o kesin ne olduğu net belli değil. 1 bölü 2 ama 2 bölü 4 de olabilir. 3 bölü 6 olabilir. O yüzden K 2K. Peki sağda niye almadım? Çünkü sağda herhangi bir işlem yapmayacağım. Yani 2M, 3M de desem burada herhangi bir işlem olmadığı için bunlar gidecek. Gene fark etmeyecek. O yüzden ikinci kesi direkt 2 bölü 3'e eşit olarak aldım. Ve buradan içler dışlar yaparak 3K artı 12 4K içler dışlar yapıyorum. Eksi 4. 3K'yı 4K'nın yerine atınca çıkarılacak K kalacak. Eksi 4 12'nin yerine geçince yanına geçince toplanacak. K 16 çıkıyor. Demek ki ilk başta kesimiz neymiş? 16 bölü 32'ymiş. Bu kesin pay ve paydasının toplamını soruyor. Yani bununla bunun toplamını soruyor. Toplarsak cevap 48 olarak bulunacak işte.
Melisa 861 sayfalık bir kitabı her gün bir önceki gün okuduğundan 3 sayfa daha fazla okuyarak 21 günde bitiriyor. Buna göre 3. gün kaç sayfa okumuştur? Şimdi gün gün şöyle bir yazmaya çalışalım. Tabii hepsini yazmayacağım. Nokta nokta koyacağım. Bir önceki günün okuduğundan 3 sayfa fazla okuyormuş. Yani birinci gün x okursa ikinci gün x artı 3, üçüncü gün x artı 3 artı 3. Kısacası x çarpı 6 yazmadım bakın. X artı 2 çarpı 3 yazayım ki genellemek için bunu yapıyorum. Yani ikinci gün bir 3 ekledik. Üçüncü gün 2 tane 3 eklemiş olduk. Böyle gidersek demek ki 21. güne geldiğimiz zaman x'in üzerine 20 tane 3 eklemiş olacağız. Birinci gün x başlangıçta bir şey eklemiyoruz. İkinci gün bir tane 3 ekliyoruz. Üçüncü gün 2 tane 3 ekleyeceğiz. 2'nin üstüne 3 ekleyince 2 tane 3 oluyor o zaman başa göre. Böyle gittiğimiz zaman genellersek demek ki 21. gün x artı 20 çarpı 3 okumuş oluyor. İşte bunların toplamı da kaçmış? 861'miş bu sayfaların sayısı. Şimdi burada 21 tane satır var zaten. Yani 21 tane x geliyor bir kere. 1x, 2x, 3x diye geliyor. Yazalım. Yani toplam 21x geliyor. Artı ilave olan sayılara bakarsam işte bir tane 3 vardı. İkinci basamakta. Sonra iki tane 3 gelmişti. Sonra işte 3 tane 3 olacak. Böyle gittiği zaman en son gün 20 tane 3 olacak. Bir daha anlatayım buraya kadar. 21 tane günün nasıl acaba oluştuğuna bakarsak ilk gün x sayfa okursa eğer ikinci gün x artı 3, üçüncü gün x artı 3'ün üstüne artı 3. Onu x artı 6 yazmadım genelleyebilmek adına 2 çarpı 3 yazdım. Dördüncü gün x artı 3 artı 3 artı 3 yani x çarpı 3 çarpı 3, x artı 3 çarpı 3 olacak. Böyle gidersek son gün ilk başta herhangi bir şey eklenmediği için son gün 21 tane değil 20 tane 3 eklenmiş olacak. Yani 60 sayfa eklenmiş olacak x'in üstüne. Ve bu sayfa sayılarını toplarsak 21 tane x var bir kere. 3'leri toplarsak burada bir tane 3 var. Son 2 tane 3 var. Son 3 tane 3 olacak. 20 tane 3'e kadar da gideceğiz. Yani bu da kaça eşit olacak en son? Toplam kitabın sayfa sayısı 861'e eşit olacak. 21x. Bu parantez içindekilerini toplayabilmek adına 3 ortak parantezini alalım. 1 artı 2 artı 3 artı en son 20 oluyor. 3 parantezini alınca. Formülü vermiş miydik hatırlayamadım ama şuraya not alalım isterseniz parantez içinde.
Maviyle yazayım ya da. 1 artı 2 artı 3 artı artı n. Yani 1'den n'e kadar olan sayıların toplamını vermiş olmam lazım. Ama vermemişsem bile n çarpı n artı 1 bölü 2'dir formül. 1'den n'e kadar olan artık sayıların toplamı. Bu formüle göre 21x artı kırmızı ediyorum tekrar. 21x artı 3 çarpı 1'den 20'ye kadar olan sayıların çarpımı formüle göre n 20 olduğu için 20 çarpı 21 bölü 2'den bulunur. Eşittir 861. 2 ile 20'yi sadeleştirirseniz 10 olur. Burası 210 olur. 3 ile çarpınca da 210 olur. 630 olur. 630'u karşıya atınca çıkarılacak. Ve geriye 240 mı kalıyor? Ne kalıyor? 200 pardon 31 kalıyor. 231. 231 21'e bölünüyordur inşallah. Onu 21'e bölersek 1 kere 21 21. Evet 11 çıkıyormuş. X eşittir 11. Yani ilk gün demek ki 11 sayfa okumuş. Bunu sormuyor yalnız. Neyi soruyor? Üçüncü gün. Üçüncü gün şuydu. Yani X'ten 6 sayfa fazla okumuştur. 11 artı 6 17. İlk gün 11 okumuş. İkinci gün 14 okumuş. Üçüncü gün ise 17 sayfa okumuştur diyoruz. Biraz uzun sürdü ama inşallah anlatabilmişimdir. 11. sorumuz. Bir bidonun 5'te 3'ü ya da 3 bölü 5'i su ile doluyken ağırlığı x gram. 2 bölü 3'ü boş iken ağırlığı y gramdır. Buna göre bu bidon kaç gram su alır demişler. Burada siz de biliyorsunuz dara diye bir şey var. Dara nedir? Yani kabın boş ağırlığı da vardır burada şimdi. Bidonun boş ağırlığını da düşünmek gerekiyor burada. Bir de suyun ağırlığı var. İkisi beraber tartılıyor. İşte x gram geliyor, y gram geliyor gibi. Şimdi nasıl yapalım bidonu? Şöyle bir çizelim bakalım bidon size. Kova gibi oldu ama. Şöyle bir şey olsun işte bidon herhalde böyle bir şey oluyor. Şimdi bunun bir boş ağırlığı var. Darası var. O zaman biz buna ne diyelim mesela? K diyelim, küçük K. Boş ağırlık. Boş ağırlığımız. Küçük K ile gösterelim.
Daha sonra bunun aldığı su miktarını da hem 5'e bölünmesi için hem de 3'e bölünmesi için 15x diyelim mesela. Yani dolu olarak aldığı su miktarı. Tam dolu su ağırlığı diyelim ya da. Tam dolu su. O da 15x olsun. Niye 15 seçtim? Hem 5'e hem 3'e bölünmesi lazım çünkü. Şimdi diyor ki, gerçi burada x'ler var karışmasın. 15 M diyelim ona da. Tam dolu. Sadece suyun ağırlığı yalnız. Ne dedik? 15 M olsun. X çünkü soruda da varmış. Şimdi bidonun 3 bölü 5'i dolu iken ağırlığı x gram geliyormuş. Yani terazi neyi ölçüyor burada? Bir boş kabın ağırlığı var. K var bir kere. Bir de 15M'in 3'te 5'i. 5, 3 bölü 5'i. İşte 15 3 bölü 5'te çarparsanız bulursunuz onu da. Ne oluyor? 9. Demek ki 9M kadar su var. K boş kabın ağırlığı, 9M kadar su var. Ve bunun toplam terazideki ağırlığı x gram geliyor. Daha sonra ikinci olay 2 bölü 3'ü boş iken 2 bölü 3'ü boş demek yani 1 bölü 3'ü dolu demek. 15'in de 1 bölü 3'ü ne olur arkadaşlar? 5M olur. Gene boş kabın ağırlığı 5M kadar su var ve bunun toplamı da Y yapıyormuş. Bilmiyorum açıklayabiliyor muyum buraya kadar? Bir daha özetleyeyim isterseniz. Boş kabın ağırlığı vardır. Buna K ile gösterdim ağırlığını. İçi tam dolu iken içindeki suyun ağırlığı, boş yani kabın ağırlığı dışında. Tam su dolu iken 15M olsun o suyun ağırlığı dedik. 3 bölü 5'i doluysa yani 15'in 3 bölü 5'i kadar su varsa 9M yapıyor. Kabın ağırlığı K. K artı 9M bize terazideki ağırlık X'i veriyor. Sonra 2 bölü 3'ü boş demiş iken yani 1 bölü 3 doluyken demek istiyor aynı zamanda. 15'in 1 bölü 3'ü 5M oldu. Gene kabın ağırlığı var sonuçta. K artı 5M olarak da toplamda Y'ye ulaşıyoruz. Bu şekilde bir ikili denklem bulduk işte. Tabii 3, 4, 4 bilinmeyen oldu. Olabilir. Şimdi bidon diyor kaç gram su alır? Yani biz neyi bulacağız burada arkadaşlar? M'yi bulmamız lazım. M. Tabii buradaki belirtmemiş ama X ve Y türünden çıkması gerekiyor. Çünkü herhangi bir sayı vermemiş. X vermiş, Y vermiş. O yüzden buradaki cevap zaten X ve Y'ye bağlı çıkması lazım. Neyi bulacağız? M'yi. O zaman K yok etmek gerekiyor burada. K gitsin ki elimizde M, X ve Y kalsın ve M'yi buradan çekelim. O zaman biz bunları taraf tarafa çıkarırsak eğer, bunları taraf tarafa çıkarırsak K'lar gider. 9M'den 5M çıkınca 4M olur. Ve X eksi Y olur sağ taraf. Sol tarafı çıkarınca 4M, sağ taraf X eksi Y oldu. X eksi Y.
4'e de bölersek m demek ki x eksi y bölü 4'müş. 1m. Biz ama ne arıyorduk? Kaç gram su alır? 15m. O zaman 15m hesaplarsak 15 ile çarpacağız. Yani 15 çarpı x eksi y bölü 4. Ya da 15x eksi 15y bölü 4 olarak bulacağız. Dediğim gibi cevap sabit bir sayı çıkmayacak. X ve y'ye bağlı bir şey çıkacak burada tabii ki de. Bilmiyorum, açıklayabiliyor muyum gene. Evet. Soru 12. Sanırım bu ders bitiremeyeceğiz ama olsun. Bir sınavda 4 yanlış cevap bir doğru cevabı götürüyormuş. Her doğru cevabın 4 puan olduğu 150 soruluk bir sınavda tüm soruları cevaplayan bir öğrenci 410 puan alıyormuş. Acaba kaç tanesini yanlış cevaplamıştır diyoruz. Şimdi önce formülize edelim isterseniz. İşte puanlama nasıl oluyor? Şimdi şöyle oluyor. Doğru sayısından kaç doğru varsa bundan neyi çıkartacağız? Yanlışların dörtte birini. Çünkü 4 yanlış bir doğru götürüyor. 8 yanlış 2 doğru götürüyor. O yüzden kaç yanlış varsa bunun dörtte biri kadar doğru gidecek. Bu bize neyi verir arkadaşlar? Bu net sayısı oluyor. Net. Kaç netimiz var? Bunu bu şekilde buluruz. Yani yanlış sayısını 4'e bölerek doğru sayısından çıkartırsak bu bize net sayımızı verir. Ve net sayısını da çarparsak 4 puanla 4 puan, o zaman aldığımız puanı buluruz. Alınan puan çıkar karşımıza. Herhalde anladınız bunu, biliyorsunuz zaten. Yani doğru sayısından yanlışın dörtte birini çıkartacağım. Net sayısını bulacağım ve 4 ile çarparak da puanlama hesaplayacağım. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Kaç tanesi yanlış diye sormuş soru. Biz de bunu o zaman x alalım. Yanlışların sayısına x diyelim ki denklemi çözdüğümüz zaman direkt cevabı bulmuş olalım. O zaman şöyle başlayalım. Yanlışların sayısı x olursa yanlışlar x tane olsun. Artık doğruları y demeyelim. Çünkü soru sayısı belli. Kaç soru vardı? 150 sorunun hepsini yapmıştı. O zaman x yanlış yaptıysa 150 eksi x kadar da doğru yapacak. 150 eksi x doğru sayısı. Yanlış sayısı x. Böylece y, x, y değildi. X ise 150 eksi x yaptım. Şimdi net sayısını hesaplamak için ne yapacaktık? Doğru sayısından yani 150 eksi x'ten yanlış sayısının dörtte birini yani x bölü 4'ü çıkartacağız. Bu net sayımız. Ve bunu da 4 puanla çarptığımız zaman aldığımız puan kaç olacakmış? 410 puan olacakmış. 400.
İsterseniz bu 4'ü dağıtalım. Hem şu kesirden kurtuluruz paydasından kesirin. 4'ü dağıtalım şöyle. 4 çarpı 150 600. 4 çarpı eksi x eksi 4x. Eksi x bölü 4 çarpı 4 eksi x oluyor. Eşittir 410. 600 eksi 4x eksi x eksi 5x yaptı. 410. 5x'i sağ tarafa atıp 410'u da 600 yanına geçirirsek 600 eksi 410 eşittir 5x olur. 600'den de 410 çıkarsa 190 yapıyor. 195x'e eşitse x de buradan 38 olur. Demek ki direkt 38 bizim yanlış sayımız. 38 yanlış varmış. Kalanlar da yani 112'si de doğruymuş diyebiliriz. Bilmiyorum açıklayabiliyor muyum ama tekrar etmek istiyorum. Yani önce bir formülü düşündük. Daha zaten hesaplamasını biliyorsunuzdur. Doğru sayısından yanlışların 4'te 1'ini çıkartarak net sayısını buluruz. Net sayısını da 4 puanı çarparak alınan puana ulaşırız bu soruya göre. O yüzden yanlışları x dedim ki direkt denklemi çözünce x'i bulup işaretleyelim cevap şıklarında tabi olursa. Doğru sayısını y değil de 150x yaptı. X, x yazdım. Çünkü 150 soru var. X tanesi yanlışsa bunların 150 eksi x tanesi doğru olacaktır. İşte buna göre formülü kullanarak x'i 38 olarak bulmuş oluyoruz. Bir sınıftaki her kız öğrencinin sınıftaki kız arkadaşlarının sayısı sınıftaki erkek arkadaşlarının sayısının iki katından 8x'tir. Her erkek öğrencinin de sınıftaki kız arkadaşlarının sayısı falan filan, yoruldum. Şimdi kaç öğrenci var demiş. Şimdi bunun esprisi ne? Onu söyleyelim. Şimdi diyelim ki sınıfta önce erkek ve kız sayısına bakalım. Erkekleri sayısı E olsun. Kızların sayısı da K ile gösterelim. Ya da küçük harfler kullanalım. Erkekler E olsun. Kızlar da K olsun. Bu da toplam mevcut versin. Şimdi her kız öğrencinin ya da herhangi bir kız öğrencinin sınıftaki kız arkadaşları sayısı deyince şunu anlayacağız. Kendisi dışındaki kızlar olacaktır. Çünkü kendi kendine herhalde arkadaşı olmayacağına göre bir kızın ya da her bir kızın sınıftaki kız arkadaşlarının sayısı K-1 olur. K-1. Kendisi hariç çünkü. Erkek arkadaşların sayısı E olur. Erkekler yine E değişmiyor. Bu sayı bunun iki katıymış. Şu K-1 iki katına eşitmiş 2E'nin. Buradan bir denklem bulduk. Kız arkadaşların sayısı K-1, erkek arkadaşlarının iki katıymış. Buradan bir denklem bulduk. Kırmızı renk alayım bu sefer. Erkek arkadaşlar, pardon. Yanlış yazmışım. Burada Z devam varmış. Düzelteyim. Eksi okumuşum. İki katına 8 eksikmiş pardon. 2E eksi 8 olacak o zaman.
Yani kız arkadaşlarının sayısı K eksi 1. Erkek arkadaşlarının sayısının 2 katından 8 eksik. 2 eksik. Şimdi oldu. Devam edelim. Her erkek öğrencinin de sınıftaki kız arkadaşlarının sayısı. Bir erkek öğrencinin kız arkadaş sayısı burada giderek kızlar. Ama erkek arkadaş sayısı kendisinin dışında kalan E eksi 1 olacak bu sefer de işte erkek arkadaş sayısı. Burada nasıl bir ilişki varmış bakalım. Şu sayı yani kız arkadaşların sayısı erkek arkadaşların sayısının 3 katından 14 eksikmiş. Yani eşitmiş. Onun 3 katından 14 eksik. Böylece iki tane denklem kurmuş olduk. İki bilinmeyen iki denklem bulmuş olduk. Kurmuş olduk yani. Dediğim gibi işte arkadaş derken, kızın kız arkadaş derken kızlardan bir çıkartacaksınız. Erkeğin erkek arkadaş derken kendisi dışındaki erkekler arkadaş. Bu şekilde bunu nasıl çözebiliriz işte? Yerine koyma yöntemi olabilir. Mesela şu mavi denklemden K'yı çekersek 2e eksi 7 oluyor. Bunu alıp alttaki denklemi yerine koyabiliriz. Böylece 2e eksi 7 eşittir. 3'ü dağıtınca 3e eksi 3 eksi 14 daha eksi 17 yapacak. Eksi 17'yi karşı atınca artı 10 kalacak. 2'ye karşı geçince e kalacak. Erkeklerin sayısını 10 bulduk arkadaşlar. Erkekler 10'muş. Burası 10. Kızları bulmak için herhangi bir denklemden birini yerine yazmamız yeterli. Mesela şurada yazalım. Şu denklemde. Erkeklere 10 dersek 2 çarpı 10 20 eksi 7 13. Demek ki 13 tane de kız öğrenci varmış. Toplamda mevcut 23 olarak bulunuyor arkadaşlar. Var mı sorusu olan acaba?